Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, biz önceden bir video çektik.
Dışarıda buldum.
O video bozulduğu için bir tane daha çekiyoruz. Biz maden bulduk. Madende ne yazık ki hiçbir şey bulamadık. Şimdi Yağmur'da biz o madene gideceğiz. Hazırlıklarımız da tamam.
Arkadaşlar ben torç yaptım. 23 tane torçumuz var şu an. Yani sıkıntı yok.
Atakan, ben kazma yapıyorum. L L L. Şimdi arkadaşlar
Ben de
bu arada Atakan gel gidiyoruz. Atakan gidiyoruz gel.
kendime bir tane daha kazma yapayım.
Atakan gel gidelim.
Ne?
Şey nasıl yapılıyor? Dur ben bir bakayım. Bakayım.
Tamam, ben kazmayla kılıcımı alayım şöyle.
Bir dakika, nasıl sandalye yapılıyor?
Sandal. Ben biliyorum kanka ya. O biraz sakat.
Ha, hatırlıyorum. Çok hiçbir şekilde
Tamam, ben bir tane kürek yapıyorum.
sakat değil. Hiçbir şekilde sakat değil yaptım. Hani iyi sakattı? Atakan gel gidiyoruz. Gel ben aldım ya.
Aa, tekneyle gideceğiz değil mi? Yalnız birimiz binebiliyor ona sadece.
Belki ikimiz de bir deneyelim. Atakan bizim maden şuradaydı hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Biz boşuna yaptık. Vallahi boşuna yaptık.
Yok kanka denize geçmemiz gerekiyor. Gel şöyle sandalı.
Ben süreceğim ha.
Tamam, ben de içine atlayabilirsem atlayayım. Gel buraya.
Bir dakika ben bir sandalımı alayım. Heh.
Ya gel buraya.
Dur pampa.
Tamam, koy Mustafa yere. Tamam kanka, sen bin bir. Hareket etme. Ben binemiyorum. Binemiyorum. Çekemiyorum. Hareket edebiliyor musun dostum?
Bu nasıl sürüldüğünü bilmiyorum.
Kanka bırak sen. Ben de bindim. Kanka.
Ne ara?
Şaka yapıyorum.
Arkanda sür. Kanka sür de biz nereye? Aa bak burada da var mı yok. Tam dur dur burada.
Yok abi, burada şurada. Gel şunu çekeyim de. Neyse. Vurma.
He.
<laughs> Vurma.
Ay bir canı kaldı.
Ben kaçtım.
Hadi tamam gel vurma. Şaka yapmıştım. Sen bin önce, sen kullan, ben kullanmayı bilmiyorum. Ha, tamam.
Dostum.
Sür.
Tamam şaka yaptım, şaka yaptım. Şaka şaka.
Yerim seni.
Tamam ya, söz dayanmam.
Tamam zaten burada inecektik.
Ha.
Hı hı. Burada diye biliyorum. Burada mı? Burada değil.
Nerede?
Nerede bu?
Ben dedim aa burada.
Hı, tamam.
Torçumuz yok.
Bende 23 tane var. Atıyorum hepsini kanka.
At.
Ben torç istemiyorum. Sen ilerlersin.
At.
Attım. Aldım.
Ha, tamam aldım 23.
23 tane değil mi?
Kanka gel yanıma.
Buradayım kanka. Ben arkandayım.
Kömür buldum. Kazsana sen kömürü. Sen, ben arayayım sen kaz hadi.
Kömür. Kanka kömürü ne yapacağız ya?
Kanka burada dışarı çıkıyor.
Kanka bizde difficulty açıkmış şu an.
Bilmiyorum.
O zaman bak.
Hı.
Açıksa yedim seni Göktuğ.
Bakın.
Ha, burada müthiş bir şey.
Kapalı kapalı.
Ah tamam iyi ya. Ben de diyorum zombiler falan nerede?
Kanka burada dışarı çıkıyor. Vallahi dışarı çıkıyor.
Kanka derin görünüyordu. Gördüm ben de dışarı çıktığını herhalde. Hem de çok çabuk dışarı çıkıyor. Ama abi buradaki kömür stoğu müthiş.
Hayır. Abi git ya.
Bekle beni.
Aha burada bir maden daha.
14, 10, 16 tane kömür.
Atkan burada.
Daha gidiyor oğlum bu.
Kanka aha madenin girişini buldum. Vallahi billahi.
Kanka bir bekle la, bir bekle da.
Bitiyormuş burada maden oğlum.
Tamam çıkıyorum ben.
Saçma sapan yere götürdün ya.
Kanka yok, burada devam ediyor.
Dışarı devam ediyor.
Hayır bak burası.
Ben dışarı çıktım.
Koy lan koy. Ha dışarı çıkıyor. Ya karanlık oldu değil mi?
Kanka.
Ha, uzaklaşmayalım. Nereden girdik biz?
La nerede?
O madenin içine gir, madenin diğer tarafından çıkarız. Gelsene oğlum.
Geldim ben diğer taraftan çıkacağım. Aynen diğer taraf daha iyi. Kanka direkt eve girmemiz lazım.
Evet, hemen izliyorum. Difficulty açık olsaydı
Ha, bittik.
ben bilmiyorum kanka. Bak bir daha bana vurursan gerçekten söyleyeyim yani.
Ben de iniyorum ben de. Da batıyorum.
İndin mi?
Heh.
İndin mi?
Batıyorum, dur gitme. Heh, girdim.
<clears throat> Bakalım şarjımıza. 49 iyi. Son bir kere vurabilir miyim?
Hı. Tamam. Geberteceksin beni, dur.
Tamam tamam dur. Kanka düzgün sürsene. Sen nasıl ileri sürüyorsun?
Kanka meslek sırrı.
Ben ikisine de basıyorum.
Sana ben leaderboard yapıyorum, görüşmek üzere.
Dur.
Tamam, sakince gelsin. Şimdi ve gidip yatıyorum.
Kanka ben gidiyorum şu an. Heh, leave water.
Ne? Ay, al o torçu.
Ben bütün torsları şeyde bıraktım. Madende.
Hayır, biraz önce şeye koydum. Dur.
Ha, onu.
Abi bende 20 tane kömür var. 20 çarpı 4. Ama bayağı bir stick gerekiyor. Kanka ben eve girmeden önce biraz şey toplayacağım. Odun.
Tamam gir yatağa.
Abi stick lazım.
Kanka gir yatağa.
Kanka stick, stick, stick.
Hemen yaparım.
Ben gidiyorum. Boş ver ya.
Stick nasıl yapamıyorum ben?
Bende 4 tane var.
Bende de 30, bende sen 4 tane var. Bende 30 tane de tahta var. Dur lan. Kanka ok nasıl yapıyorum?
Ok mu? Şimdi farklı bir madde gerekiyor.
Kanka onun için A gerekiyor.
Torç ben başladım yapmaya.
Neye başladın?
Torç yapmaya.
Sen başa da ben stick bulamıyorum.
Aa, ben fırın yapacağım. Fırın yaptım bir tane.
Niye?
Ay bizde fırın vardı değil mi?
Abi niye uğraşıyorsun valla?
Tamam. 49 tane torç var bende.
Bende de deri zırh var.
Zırh mı?
Tabi. Bir tane kanka hayır, bir tane şey var.
Atsana bir tane.
Alt zırh alt.
Kanka onlar deriler. Deri. Ay biz bodrum yapsak mı?
Gel başlayalım.
Ben kazıyorum.
Hayır oradan değil. Şöyle.
Neden? Tamam sen kaz.
Ben ustasıyım oğlum.
Aynen. Göstereyim şimdi. Yalan söylemiyorum.
Gerçekten ben çok güzel yapıyorum. Çekil ki kazayım şurayı. Çekil kazayım.
Tamam oğlum dur. Lan. Gebert beni. Dur ciddiyim, gebert beni. Ciddiyim. Yeniden doğduğumda.
Ben senin her şeyini alıyorum.
Tamam ama bana geri vereceksin. Yok öyle. Bir torç tamam. Rahat mısın? Girebilir miyim?
Gel.
Malzemelerimi alacağım malum.
Şimdi şu nerede? Şu senin. Şu senin.
Konuşma at.
Ha, şu senin. Şurada sonra gri. Şunlar senin.
Atmıyorsun ki. Tamam.
Hazırlıyorum. Bende 61 torç varmış.
Çoğu da benden geliyor canım. 49'u benden geliyor.
Şimdi 8 kömür var. Onlar da sende. O yüzden şöyle. Sonra camlar var sende.
Yaptım.
Bir sürü cam var.
Can mı?
Cam evet.
Can. Can sandım. Tamam. Kanka dur ya. Bana sadece gerekli olanları ver. Diğerlerini chest'e koyarsın alırım. Kanka dur tamam. Bana bir de kazmayı ver. Diğerlerini chest'e.
Kazma sende.
Tamam. Diğerlerini chest'e koyarsın ben alırım. Olabildiğince büyük yap. Bu çok büyük olsun.
Tamam.
Fazla değil. Ben de sınırları belirliyorum.
Yeter. Vallahi yeter. Yeter yeter kazma.
Hı.
Ben meşale koyayım ki belli olsun. Tamam şurayı da kazayım. Geliyorum dur. Dur dur kanka dur.
Ne oldu?
Tamam dur.
Oğlum torçu mu kırdın?
Şurayı da kapatıyorum, çekil.
Aa, kapatma kapatma.
Çekil kapatıyorum.
Aa, çok küçük oldu.
Güzel, bayağı büyük oldu.
Aa, ben birazcık geri kazayım da bakalım maden çıkacak mı?
Bak gittim. Tamamdır kanka.
Hı.
Kanka ben yatak üstteki yatağı ben merdiven yapıyorum.
Yap da abi biz nasıl çıkacağız ya?
Ben çıktım.
Girdik buraya.
Ben çıktım. Sen bekle, ben geliyorum. Kır. Kırdım. Ne yapacaktım ben?
Merdiven.
Nasıl yapılıyor?
İlerlemeyi oldu.
Stick yapacağım da sen. Tamam. 34 stick. Ey. Bayağı yaptım. Ben geldim. Ben geldim. Kazma, ben geldim.
Yok, o yüzden kazmıyorum zaten.
Hı.
Arkadaşlar biz 3. sınıfta tanıştık. Hep aslında multiplayer yapmak hayalimizdi. Şimdi sizlere de sunma fırsatına sahibiz. İkimiz de çok mutluyuz.
Aynen. Dur lan dur.
Şu ana kadar hiç ölmedim Atakan.
Ben seni kurtarmak adına öldüm. Tuzak kapısı koyacağız kanka. Biliyorsun. Kapatmak için.
Yatakları almıştım ben.
Ne? Alta koyma. Abi alta koyma.
Niye?
Alt depo. Oraya chest'i koyacağız sadece. Yataklar üstte olacak.
Ha, chest yeri diyorsun.
Evet. Hem de bayağı bir chest. Olabildiğince fazla chest yapmak istiyorum.
Tamam o zaman 61 odun da harcamasaydın. Dakika bende kaç odun var? 17 odun var. Tamam iyi. Yaparız bir de iki tane. Yukarıdaki şeyi ver bana.
Yukarıdaki torçu ben kırıyorum.
Ha, yukarıdaki şeyi ver.
Lan!
Yanlış oldu, dur özür dilerim. Chest'i alıyorum ben yukarıdaki, aşağı koyacağım.
Tamam. Ben de chest yapacak şey yok.
Ben chest yapacağım. Bende var. İki tane yapabiliyorum. Tamam ben aşağı iniyorum.
Ne kadar kaldı sende şey? Odun?
0.
O zaman ben gidip odun topluyorum kanka.
Yok lan, bana bir tane kalmış.
Boş ver. O bir taneden bir şey yapamayız. Kanka biz tarla yapalım mı? Hı? Tarla.
Tarla şimdilik yapmayalım. Şimdilik ama yaparız yani bir bölümde. Kanka torslar yok. Ha burada. Bunu buldum.
Ben chest için bol bol şey yapıyorum. O kadar fazla chest olacak ki gruplarına ayıracağız Göktuğ. Tabelalarla yemekler, işte silahlar gruplara ayıracağız.
Hı, tamamdır.
O kadar fazla yani.
Dur ben o zaman yapıyorum onu. Senin dediğin şeyi.
Ben de tabela falan için.
Kanka ben tabela yapacağım.
Tamam.
Ama tabela yapacak bir şeyim yok.
Ben odun kesiyorum. Oo, kömür buldum.
Tabela nasıl yapacağım?
Stick ve şeyler gerekiyor. Buldum.
Steam var tamam. Bak Steam, ben Steam'in hep
Abi boş ver ya. Şey kazmayacağım. Demir kazmayacağım artık.
6 tane. Ama nasıl yapılıyor ya? Bu mu?
Kanka tahtan var mı? 6 tane tahta gerekiyor.
Tamam buldum. 6 tane tahtam yok.
Tamam ben bayağı bir alıp geliyorum.
Bana ver. Koyunu da geberteyim.
Sen daha evini oynayacaksın. Sen daha koyunu görmüşsün. Önüne gelen her şeyi öldürme.
Ben öldürürüm. Tamam ben de.
Ben de. Bak evimiz bu sefer güzel oldu Atakan.
Evet. Arkadaşlar biz bir kere daha multiplayer yapmıştık ama çekememiştik bölümünü. O yüzden Göktuğ bir kere bir kere diyor.
Ev
Geçen sefer evimiz çok küçük olmuştu.
bayağı küçüktü hatta.
Evet.
Arkadaşlar bunun 30 kat altı diyeyim ben. Yani o kadar küçük.
Ya. İçeri ancak sığıyorduk diyelim. Şöyle bir 6x6 bir şeydi.
Aynen. Aynen.
Şimdiki şöyle bir
Oğlum 4 çarpı 4'ü ne 6 çarpı 6'sı?
o kadar abartmayalım.
Kanka gel şu eve, gel şu eve.
Geliyorum. Hem de bayağı bir şeyler. 40 40 40 sonra ne koydum?
Hepsini. Hı.
Yataklar nerede Göktuğ?
Ay ben de.
Koy bakalım yatakları. Yatakları koy. Şimdi garip geldim Minecraft.
Kanka hadi hadi ver bana şey odunların hepsini. Ya da sen de mi? Hepsini harca.
Tamam abi.
Kanka ver bana, ver hepsini, at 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 at.
Ay neyi vereyim?
Al tamam.
Ha?
Anam yok, at şey düştü. Atsan hepsini at.
Dur ben yapıyorum. Tabela yapacaktım değil mi? Sen bana stick atasın.
Sen at oğlum lütfen.
Tamam ya. Şu an ayarlıyorum onları.
At.
Attım bu 20 tane.
At.
Bu da 40 tane. Al.
Koç.
Tamam.
Şu 20 tane.
İlk önce
Nerede?
kaç tane tabela attın? Dur.
Ha, tabela bile yapmadım. Stick yaptım.
Tamam. Bir tane tabeladan kaç tane? Tamam yeter. Yeter.
15 tane.
15 tane yeter. Oğlum chest yok lan. Yeterince chest yok.
Chest altta, chest altta.
Yeterince yok. Biliyorsun çok fazla gruba ayıracağız. Yan yana koyma işte öyle. Ayrı ayrı koymadıkça birleşiyorlar.
Yanlış yere koydun. Özgür şunu kır, düzgün yere koy. Çünkü yemekler diye bir grubu var. Atakan şuraya koy şunu.
Nereye?
Şuraya bak, yanına koy şeyi.
Ay, o zaman birleşecekler.
Birleşsinler.
Hayır işte. Hepsine bir chest yeter.
Tamam o zaman buraya da silahlar.
Şuralar. Tamam ben yemekleri koyuyorum o zaman. Elimde bayağı bir yemek vardı. Dur ilk önce onları kızartayım.
Buraya ne koyuyoruz? Buraya da eşyalar, yani malzemeler. Yani tahta falan.
Hı hı. Onlar gerektiğinde bak çok ihtiyacımız olacak. Ben de şunları pişireyim.
Ben de chest yapayım.
Chest. Ah, iki tane chest mi oluyor?
Yan yana koyunca iki tane chest oluyor.
Şeyde. Ya bir dakika, hayır öyle o şekilde demiyorum. Neyse. Şuraya ne grubu olsun?
Hmm.
Burada şeyler. Malzemeler dediğim elmaslar, kömürler.
Ha tamam.
Malzemeler yazıyorum. Silah malzemeleri.
Hayır, silah malzemeleri yazma. Kömürden silah yapamazsın.
Ne yazayım? Malzemeler.
Hı hı. Bir tane daha malzemeler yazmamış mıydım? Yok, o eşyalarda.
Eşyalar. Tamam yeter ya.
Hı hı.
Yemekleri koydun mu? İyi.
Yemekleri pişiriyorum kanka.
Şimdi bende de çiğ var. Çiğleri koy. Silahları koy.
Çiğleri koyma.
Silahlar bende. Silahların yerine stick de gelecek. Yok lan, stickler şeye gelsin. Eşyalara gelsin.
Hı hı.
Silahlarımın hepsini koyuyorum şu an şuraya. Tamam.
Ben tavuk falan pişiriyorum kanka. Benim iş biraz uzun.
Şey bende şuraya toprakları, kumları, crafting table'ları, merdivenleri, stickleri.
Yani tahta ve kumdan yapılan her şey. Yaz.
Evet yani evet. Şeker kamışlarını, yünleri. Evet. Sonra şunun tabelaları. Sonra çok güzel çiçeğimizi, torçlarımızı.
Bak bu çok işimize yarayacak yoktu.
Şey,
Yemekler ben şöyle koyuyorum.
şöyle.
Oğlum çiğ koyma. Kaç kez dedik. Ben çiğleri aldım.
Kanka elinde hangi ne kadar kömür varsa koy. Bende bir tane kömür var.
Nereye?
Şey malzemeler.
Malzemeler. Ben de 10 tane var.
Koy.
Hepsini koydum.
Kaç dakika olmuş? 20-25.
Tamam, gruplandırdıktan sonra gidelim.
Ondan sonra bitirelim.
Eşyalara yani ne koyayım ben şimdi?
Atakan şey bak. Oo bir sürü bak şunu koy. Şunu koy.
Hı hı. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Sonra bunları koy. Bunu koy.
Bunu koyma. Şunu koyma sakın.
Tamam tamam. Deri ben de koy.
Şunu da koyma.
Ama torç koyayım bir tane.
Şunu da koy. Şunu da koy. Onu. Şunu.
Ay.
Bir dakika gel.